Arkadaşlar merhaba, ben bugün size kitaplarımı tanıtacağım. Bu yeni dün aldığımız, bu da Pinokyo, bu da otobüse bindiğimiz, bu da doktor, bu da Ola, Can, bu da Dino, bu da unuttum.
Doktora. Can. Can. Tilki.
Tilki, aç tırtıl, tırtıl,
Bak bakalım burada ne var? Ağaç kurdu var değil mi burada da?
evet, aç tırtıl,
O da tırtıl. Bu da yeni mi geldi?
evet. Bu da Can, bu da Nokta.
Aa,
Hepsini tanıttım.
hepsini tanıttın. Şu Pamuk Prenses'i al bakalım bir eline.
Evet.
Okudun mu sen onu?
Pamuk Prenses ya.
Nerede? Bul bakalım. Nerede Pamuk Prenses? Evet. Bir bak bakalım ne kadar kocamanmış o öyle. Alya.
Bak.
Aa.
Kocaman.
Evet, aç bakalım sayfalarını bize bir göster bakalım şuraya koy da. Aç bakalım bir. Herkes tanısın görsün. Çok kocaman galiba bu kitap.
Evet.
Yavaş yavaş sayfalarını çevirerek okuyorsun galiba.
Yeah.
Hepsini okudun mu sen bunun?
Evet.
Anneyle beraber okudunuz galiba.
Evet.
En çok sevdiğin kitap hangisi burada? Bak bakalım bir.
Hepsi.
Hepsini mi çok seviyorsun?